Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün üç tane hikaye seslendireceğim. Hikayelere geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Ayrıca YouTube kanalımızdan daha fazlası için web sitemizi ziyaret edebilirsiniz. Şimdi hikayelere geçelim. Keyifli dinlemeler. Merhaba, gerçek adımı vermeyin lütfen. Nalan diyebilirsiniz. Biz sekiz katlı bir binada oturuyorduk. Sekizinci katındaydık. Mecburen asansör kullanıyorduk. Asansörümüz de aşırı yavaş çıkardı. Korkardım o asansörden. Her an duracak, içinde kalacakmışsınız gibi. Başka yerde asansöre binince böyle hissetmezdim. Sadece bizim binada olurdu bu. Tek binmemek için dua ederdim. Bilirsiniz asansörlerde ayna olur. Saçıma bakar, makyajıma bakar, vaktin geçmesi için uğraşırdım orada. Boş boş kapıya bakmak beni daha çok korkuturdu. Bir gün aynaya bakarken karnımın üstünde bir el fark ettim. Simsiyah, kıllı bir el. Bedeni de yok, sadece el. Aşırı korktum. Elimle o eli itmeye çalıştım panikle. Kendime bakıyorum, el yok. Aynaya bakıyorum, el var. Asansör sallanmaya başladı. Işıklar gelip gitti. Bağırmaya başladım. Asansör düşecek gibi oldu. Kenarlarından tutundum. Ayaklarımı havaya kaldırdım. Ne kadar doğru bir şey yaptım bilmiyorum. Sallandı, sallandı. Sonunda ışık geldi. Asansör durdu. Aynaya baktım. Asansörün en köşesinde simsiyah biri vardı. Suratı da yok. Orası da siyahlık. Çok garip bir şey. Bağıra bağıra yardım istedim. Asansördeki tüm tuşlara basıyorum ama kapı açılmıyor. Kimse duymuyordu. Sonra birileri duyup geldi ve beni çıkardılar. Suratım sapsarı oldu. Eve gittim hemen. Ağlıyorum sadece. Kimseye anlatamıyorum. Neden benim başıma geldi diyorum bir de. Benim ne suçum ne günahım var. Sonra anlattım bizimkilere. İnandılar mı, inanmadılar mı bilmiyorum. O an tepkilerine bakmadım. Sadece anlattım. Ondan birkaç gün sonra yine bindim. İnerken merdivenleri kullanmıştım. Ama çıkarken o kadar merdiveni çıkamazdım. Nefes nefese kalıyordum çünkü. Asansöre bindim, gözlerimi kapattım. Biraz çıktı durdu. Gözümü açtım. Üçüncü kattayım. Üçüncü katta durdu. Ne ilerliyor ne de kapı açılıyor. Panik yaptım, yardım tuşuna basıyorum. Faydası yok.
Işıklar gitti yine. Kapıyı tekmeliyorum, imdat diye bağırıyorum. Duyan yok sesimi. Bekledim karanlıkta. Dua okumak istiyorum ama aklıma bir tane bile dua gelmiyor. Kevser suresini okuyayım diyorum, aklıma gelmiyor. Kevser, Kevser diyorum sadece. Şehadet bile gelmedi aklıma. Korkudan adımı unuttum ben. Sonra ışık geldi. Aynaya arkamı döndüm. Her ne varsa görmek istemedim. Ses geldi. Arkana bak, buradayım diye. Tir tir titredim. Bir yandan da Kevser, Kevser diyorum. Sonra bir şeyi boynumdan tuttu. Arkaya çevirip aynaya vurdu kafamı. Ayna paramparça oldu. Kafamdan kanlar akıyordu. Son gördüğüm buydu. Sonra bayılmışım. Gözümü hastanede açtım. Annem babam başımdaydı. Kafamı sarmışlar. Nasıl oldu dediler. Ben hafıza kaybı yaşadım birkaç gün. Hiçbir şey hatırlamadım. Asansörde bulmuşlar seni diyorlar ama asansöre bindiğimi bile hatırlamıyorum ki. Sonra sonra hatırladım tabii. Ondan sonra asansöre binmedim. Asansörden kaynaklı olduğunu düşünmüştüm. Bir gün merdivenlerden çıkıyordum. Binanın elektriği de kesilmiş. Karanlıkta nefes nefese çıkmaya çalışıyordum. Uğultu geldi kulaklarıma. Dur gibi bir şey dedi biri. Durup arkama baktım. Kim var orada dedim. Uğultular arttı, yanıma kadar yaklaştı. Etrafımda birini göremiyordum. Ama seslerden birilerinin olduğunu çok net anlıyordum. Yine bayılmışım. Hastaneye kaldırmışlar. Sonra ben bunu da anlatınca bir hoca bulmuş annem. Hoca eve geldi, bana baktı. Sende musallat var. Habisler sana musallat olmuş dedi. Muska yazdı, asansöre de bir muska bıraktı. Kimse görmesin bunu, yanlış anlarlar, atarlar sonra dedi. Kimsenin göremeyeceği bir şekilde sakladık. Ondan sonra hiçbir şey olmamıştı. Ama bir gün asansörümüz bozulmuştu. Asansörcüler didik didik etmiş. Muskayı bulmuşlar. Yönetici de gidip çöpe atmış. Hocaya yeniden yazdırmak için ulaşmaya çalıştık. Ama öğrendik ki hoca vefat etmiş. Üzerimdeki muskayı hiç çıkarmıyorum. Asansöre de hiç binmedim. Sonra oradan taşındık zaten. Şükürler olsun ki yeni yerde olmadı böyle bir şey. Asansör korkumsa ömür boyu sürecek. Birinci hikayemizin sonuna geldik. Şimdi ikinci hikayemize geçelim.
Selamun aleyküm. Rahatsız ettim, kusura bakmayın. Kendi hikayemi sizlere aktarmak istiyorum. Adım Ramazan. Çok karlı bir gündü. Gençtik. Kanımız kaynıyordu. Olay Erzurum'da yaşandı. Üç arkadaştık. Erzurum'un soğuğunu da karını da bilen bilir. Delilikti yaptığımız. Yoğun bir kar yağışı varken yola çıktık. Gideceğimiz yer yüz kilometrelik bir yoldu. Arabanın zincirine güvendik. Gideriz dedik. Yavaş yavaş gidiyorduk. Gideceğimiz yere otuz kilometre kala arabamız bozuldu. Ve öyle bir yerde bozuldu ki incin top oynuyordu. Ne bir insan ne de bir hayvan vardı. Hiçbir şey yoktu. Telefonlar da çekmiyordu. Hepimizin telefonu farklı operatörlerden ama hiçbiri çekmiyordu. İndik arabadan, kaputu açtık, baktık ama hiçbirimiz tamirden anlamıyoruz ki. Arabayı çalıştıramadık. Artık dua ediyoruz birileri gelsin diye. Ama yok. Yürüyerek tepelere çıkalım dedik. Telefon belki çeker. Ama ne mümkün. Nereye çıkarsak çıkalım çekmiyordu. Yardım çağıramıyoruz. Çok uzağa da zaten gidemiyoruz. Çünkü çok soğuktu hava. Bir tepeden sonra koşu koşu arabaya biniyorduk ısınmak için. Arabanız olmasa orada kalsanız kesinlikle soğuktan donarsınız. Biraz ısındık, biraz çıktık derken hava kararmaya başladı. Burada bizi kimse bulamaz, ölsek bile diyoruz. İşin garip yanı kimseye de haber vermemiştik. Birine söylemiş olsak haber alamasa en azından jandarmayı arar. Şuraya gideceklerdi der. Onlar da bizi bulur. Kimse bizi rahatsız etmesin, kafa dinleyelim diye düşündüğümüz için kimseye bir şey dememiştik. Benim gözlerim doldu artık. Erkekler ağlamaz falan dinlemedim. Öleceğiz yani, o kadar çaresiziz. Arabaya bir daha bakalım diyoruz. Çıkıyoruz, bakıyoruz, beceremeyip geri giriyoruz. Bu döngünün içindeyiz. Sonumuz böyle olacakmış demek ki, böyle ölecekmişiz demeye başladık. Bir süre sonra telefonların şarjı da bitti. Kurtulma imkanımız hiç kalmadı. Bir Allah, bir biz vardık orada. Arabada olan abur cuburlarla karnımızı doyurmaya başladık. Saat geceye geliyordu. Uykumuz geldi. Uyuyalım, gece vakti bir şey yapamayız zaten dedik. Neyse koltukları yatırdık, uyumaya başladık. Kar da öyle bir bastırdı ki artık araba çalışsa da gidemeyiz. Yol kapandı resmen. Gece saat kaçtı hatırlamıyorum. Biri arabanın camına vurdu. Sese kalktım. Etraf karanlık, kimin vurduğu belli değil. Arkadaşlarımı uyandırdım. Biri gelmiş, cama vurdu dedim. Arabadan indik, kimse yok. Bağırdık biz açana kadar gittiyse belki diye. Bağırdık, seslendik, yardım edin burada kaldık dedik. Gelen giden yoktu. Sesi duymuştum, birisi vurmuştu. Gitse de o kadar çabuk uzaklaşamaz. Çaresiz geri bindik arabaya.
Gözüm de dışarıda birini görebilir miyim diye. Kar lapa lapa yağıyor. Bir de karanlık, gözükmüyor zaten. Seçmeye çalışıyorum dışarıyı. Gözüm acıdı artık. Arkadaş da dedi ki sana öyle gelmiş, rüya görmüş olabilirsin. En iyisi yatıp uyuyalım tekrar. Kimse bu saatte buraya gelemez. Şu yolun haline bakın. Bu karda insan bile yürüyemez. Araba nasıl gelsin dedi. Haklısın dedim. Uyumak için yattım. Ama uyuyamıyorum, dua ediyorum sürekli. Bildiğim surelerin hepsini okudum. O zaman alkol kullanıyordum arada. Allah'ım dedim, sen bizi buradan kurtar. Bir daha alkol kullanmayacağım. Tövbe ediyorum, sana söz veriyorum. Tekrar dalmışım. Biri cama vurdu yine. Hemen kapıyı açtım. Bir adam var. Yardım lazım mı dedi. Evet abi, seni Allah gönderdi. Yolda kaldık dedim. Gelin ben size yardım edeceğim dedi. Arabadan sevinçli sevinçli çıkarken uyandım. Rüya görmüşüm. Allah'ım sen hayırlara vesile kıl derken cama vurdu biri. Aynı rüyamdaki gibi kapıyı açtım. Bir de ne göreyim? Rüyamda gördüğüm adamın tıpkısı. Yardım lazım mı dedi. Abi seni Allah gönderdi. Ne olur bize yardım et. Yolda kaldık dedim. Gelin yardım edeceğim size dedi. Arabadan inerken yine uyandım. Çıldıracaktım. Acaba dedim hipotermi mi geçiriyorum? Ölecek miyim? Hayal mi görüyorum? Ne rüya ne gerçek anlayamaz oldum. İnanın var ya, aynı rüyayı dört beş kez gördüm. Arabadan inecekken uyanıyordum her seferinde. Sonunda kalktım, bir su içtim. Dua okudum. Arkadaşlar da uyandı. O sırada cama vurdu biri. Bunu hepimiz gördük. Rüyamda gördüğüm adamdı. Yardım edebilir miyim dedi. Hepimiz indik. Bu gerçekti. Bu sefer rüya değildi. Abi yolda kaldık. Hatta ben seni rüyamda gördüm. Belki inanmayacaksın dedim. Neden inanmayacakmışım? Olabilir dedi. Adam oldukça soğukkanlı biriydi. Şaşırmadı bile. Arkada aracım var. Ona binin dedi. Binelim de bu yoldan gidemeyiz. Kara bakın. Yol kapalı. Yardım çağırmamız lazım dedim. Bizi ancak helikopterle kurtarırlar. Siz geçin arabaya. Ben halledeceğim dedi. Önemli eşyalarımızı aldık. Araba için yardım isteyecektik. Adamın arabasına bindik. Şükürler olsun Rabbim, sana söz bir daha alkol almayacağım. Sen bizi bu zor günümüzde yalnız bırakmadın dedim. İnanılmaz bir şey oldu. O adam kar yokmuş gibi sürdü arabayı. İnanılmazdı. O yoldan asla araba geçemez. Ama biz boş yolda gider gibiydik. Bu nasıl oluyor böyle dedim. Konuşmadı. Bizi evimize götürdü. Araba konusunu halledeceğim. Bana güvenin dedi. Başka bir şey demedi.
Aynı eve bıraktı hepimizi. Arkadaşın evine gittik. Sabah uyandığımızda da her nasıl olmuşsa arabamız kapının önündeydi. Ve işin garibi çalışıyordu. Hiçbir şey olmamıştı. Yaşadığım hem en korkunç hem de en güzel olay. O adamın insan olmadığına eminim. Bize yardım için gönderildi. Arabayla giderken arkama baktığımda yerde kar yoktu. Yani geçtiğimiz yerlerden kar hemen eriyordu. Önde görüyordum yığınla kar vardı. Ama arkaya baktığımda hiçbiri yoktu. Bunlar normal değil. Ben o adamın Allah tarafından gönderildiğine inanıyorum. Ve o günden beri sözümü tutup alkol almıyorum. Pınar Hanım, size de başarılar diliyorum. İkinci hikayemizin sonuna geldik. Şimdi üçüncü hikayemize geçelim. Merhabalar, hayırlı günler. Böyle bir hikaye ile sizi korkutmak istemezdim ama anlatmak zorundayım. Bakın daha geçen sene oldu. Bilirsiniz eskiden tuvaletler dışarıdaydı. Bazı köylerde de hala öyle. Büyüklerimiz çok akıllıymış. Tuvaletin evde olması musallatları çok arttırdı. Farkında mısınız? Bunlardan biri de benim. Şimdi anlatıyorum. Üç artı bir bir eve taşınmıştık. Koridorun sağ tarafında tuvalet ve banyo vardı. Kardeşim şarkı açarak yıkanmayı çok severdi. Banyosu da uzun sürerdi. Son ses müzik sesi duyunca anlardık ki kardeşim banyo yapıyor. Bir böyle, iki böyle, sonunda kardeşim korkmaya başladı. Bir gün banyodan öyle bir çıktı ki üzerini bile giymemiş. Çıplak bir şekilde her yerinden su akıyor. Banyoda biri var dedi. Başka bir şey diyemeyip bayıldı. Banyoda kimse yoktu. Sonra banyo korkusu başladı. Elini yüzünü mutfakta yıkıyordu artık. Sonra müzik de dinleyemez oldu. Müzik açıldığı zaman kulaklarını tıkıyordu. Dinlersem kızarlar diyordu. Kim kızar deyince de söyleyemiyordu ya da ağlıyordu. Müzik işi bitti bizim evde. Dışarıda bile duysa kulaklarını kapatıyordu artık. Bunun sebebini bize düzgünce açıklamadı hiçbir zaman. Söyleyemem kızarlar, dinleyemem kızarlar. Hep böyle dedi. Odasında leğende yıkanmaya başladı. Banyoya ne olursa olsun girmiyordu. Ama biz böyle bir şey yaşamadık. Bu yüzden kardeşimin sorunu olduğunu düşündük. Birkaç kez bizim zorumuzla doktora gitti ama sonra işe yaramıyor, gitmeyeceğim dedi. Teyzem de bir hoca bulmuş, iyi bir hoca varmış. Gelin ona götürelim dedi. Babam kızdı biraz. Doktorluk bir iş bu, hoca ne yapacak dedi. Babamı da ikna ettik, sonra hep birlikte hocaya gittik. Buna hepiniz çok dikkat edin bence. Zaten onun için yazıyorum. Hoca banyoda müzik dinlediği için olmuş dedi.
Bizim banyo ve tuvalet ortak bir yer. Tuvalette yaşayanları varmış onların. Onlar da sesten rahatsız olmuş ve kardeşimi korkutmuşlar. Hoca bir evinize bakmam lazım dedi. Bizimle eve geldi. Baktı banyonun her yerine. Hangi gün olduğunu falan sordu. Sonra bez parçaları çıkardı. Onları banyoda yakmaya başladı. Hoca onları yakarken ayna buğulandı ve orada bir surat oluştu. Kalemle bu kadar net çizilemez. Sadece buğuyla oluştu. Kendini oraya yansıtmış cin. Hoca çıkın buradan dedikçe o aynadaki görüntü sinirleniyordu. Dişleri oluşmaya başladı o buğuyla. Hoca da bezlerden birini eline sardı. Aynaya bir yumruk vurup kırdı. Cam parçaları yerde kendi kendine oynamaya başladı. Kardeşim odadaydı. Ben banyoya gelemem demişti. İçeriden kardeşimin sesi geldi. Camları alın yerden dedi. Bizi görmeden ne olduğunu anlamasına çok şaşırdım. Çabuk alın dedi. Ben toplamaya başladım camları ve çöpe attım. Hoca okudu biraz. Yaktığı şeylerin külünü banyoya attı. Suyu açtı ve temizledi. Sonra da çıktı, salona oturdu. Peşinden gittik biz de. Hoca çok terlemişti. Ne kadar zorlandığı belliydi. Siz onların evine taşınmışsınız. Haberiniz yok dedi. Nasıl yani dedik. Bizden önce de burada oturanlar vardı. Onlara niye bir şey olmadı o zaman dedik. Onlar rahatsızlık vermemiş demek ki. Ama kardeşin onları çok rahatsız etmiş. Onlar da bedel ödetmek istemişler dedi. Sonra kardeşime sana içeride olanları izlettiler mi? Gördün mü bizi dedi. Evet dedi kardeşim. Ben burada olmama rağmen bana her şeyi gösterdiler. Hatta ben olayları önden izliyordum. Ben cama yumruk attığınızı gördükten sonra kırılma sesi geldi. Sonra ben cinlerin o camları hepinize sapladığını gördüm. Onun için camları alın dedim. Sizi öldüreceklerdi dedi. Biz ağzımız açık dinliyoruz kardeşimi. Hoca tavsiyeler verdi bize. Banyoda müzik dinlemeyin, çok fazla vakit geçirmeyin diye. Bizi koruyan melekler banyoya, tuvalete girmiyormuş. O yüzden orada korumamız yokmuş. Onları görseydiniz içeride beş dakika duramazdınız dedi. Tüylerim ayağa kalktı. Banyodan ben de korkmaya başladım. Hiçbir şey görmediğim halde hocanın dediklerinden etkilendim. Neyse hoca bu tavsiyeleri söyledi. Sonra da sorun yaşarsanız beni arayabilirsiniz deyip gitti. Bundan yaklaşık üç ay sonra da ben yaşadım. Banyo yaptım, saçlarımı kuruttum. Düzleştirdim derken çok vakit geçti. Bir şey omzumdan yakaladı beni. Sarsmaya başladı. Aynadan gördüm, arkamda bir karartı vardı. Net belli değildi neye benzediği. Ama nasıl korktuysam düzleştiriciyi falan fırlattım. Düzleştirici de kendi ayağıma düştü. Kendimi yaktım.
Banyodan kaçtım, annemlere söyledim. Onlar da hemen hocayı arayalım dediler. Hoca da ben demedim mi size çok durmayın diye. Onlar oraya yerleşmiş artık. Ya oradan taşınacaksınız ya da onları rahatsız etmeyeceksiniz. Eğer rahatsız ederseniz onlar da sizi rahatsız eder dedi. Bu korkularla daha fazla mücadele edemedik. En kısa sürede taşınalım dedik. Başka yerde ne bulduk? Oraya taşındık. Orada bir şey olmadı. Ama ne olur ne olmaz diye banyoda çok durmuyorum. Aynanın önünde çok vakit geçirmiyorum. Hele banyoda müzik asla dinlemiyorum. Sizi de uyarmak istedim. Bazılarına bir şey olmuyor. Eminim çoğu kişi dinler müzik. Ama çoğuna da bir şey olmaz. Bize olacağı varmış oldu. Siz de dikkat edin. Küvette saatlerini geçirenler nasıl bir cesaretle bunu yapıyor anlamış değilim. Banyo benim için bir keyif olmaktan çıktı. Zaruri bir ihtiyaç kategorisine girdi. Korku oluştu bende. Banyoya kim girse beş dakikada bir kapıya gidip hadi oyalanma çık diyorum. Bana ya da sevdiklerime bir şey olmasından çok korkuyorum. Bütün arkadaşlarımı sıkı sıkı tembihliyorum. Zaten bu olayları anlattıktan sonra onlar da korktu. Gerçekten amacım kimseyi korkutmak değil. Sadece ders almanızı istiyorum. Hem korkutmuş olsam bile onların korkutmasından iyidir. Bu kanalı çok seviyorum. Kendim bir sürü şey öğrendim. Benden de başkası öğrensin istedim. Umarım faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın lütfen. Hepiniz Allah'a emanet olun. Saygılarımla Bengü. Hikayelerimizin sonuna geldik. Hikayesini paylaşan kişilere teşekkür ediyorum. Sizlerin de yaşadığı bu tarz paranormal olaylar varsa bizlere açıklama kısmında paylaştığım Instagram veya mail adresimiz üzerinden ulaştırabilirsiniz. Bir sonraki hikayede buluşuncaya dek hoşça kalın.
Ya iblis, ohruç ya kef, ohruç ya kafir, ohruç nama, ohruç ya iblis, ohruç ya kef, ohruç ya kafir, ohruç nama.